Sanatçı Sümer Ezgü Twitter hesabından yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Afganistan'da olduğunu belirttiği bir görüntüyü paylaştı. Ezgü, Afganistan'da camiye giren eşek camide ibadet eden kişiler tarafından tabancayla öldürüldü. Haber eşeğin sahibine ulaşınca o da silahla camiye girdi ve on üç ibadet edene ateş edip kaçtı. Bunun üzerine eşeğin sahibinin köyüne saldırarak elli bir kişiyi öldürüyorlar cümlelerini paylaştı. Silah seslerinin duyulduğu videoda insanlar arasındaki kavga görüntüleri de yer alıyor. Peki bu bilgi ne kadar doğru? Gerçekten de bir eşeğin Afganistan'da camiye girmesi sonucu başlayan çatışmada elli bir kişi mi öldürüldü? Sümer Ezgü tarafından paylaşılan görüntünün orijinalinin Afganistan'da değil, sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Pakistan'a bağlı Karaçi'de gerçekleştiği ortaya çıktı. Olayın asıl sebebinin ise bir eşeğin camiye girmesinin değil, rakip gruplar arasındaki para kavgasının olduğu öğrenildi. elli bir kişinin hayatını kaybettiği bilgisi de gerçeği yansıtmıyor. Olayla ilgili yapılan açıklamada iki kişinin yaralandığı ancak kimsenin ölmediği belirtildi.